Mobilikiş'ten herkese merhaba. Elder Scrolls Online'da 2021 yılının ilk etkinliği Midyear Mayhem başladı. Bu sene Q1 dediğimiz ilk çeyrekte 3 adet etkinliğimiz olacak. <clears throat> Ocak ayında Midyear Mayhem, bugün başlayan ve 9 Şubat'a kadar devam edecek olan Midyear Mayhem. Şubat ayında Tribunal Celebration gelecek. Vvardenfell ve Clockwork City haritalarında günlük görevleri yapacağız ve Mart ayında Jester Festival gerçekleşecek. Ve bu sene ödül sistemi de, daha doğrusu gelen ödüller de değişti. Ödüllerden kastım, bilen bilir 2 senedir her 3 ayda bir Indrik Mount çıkıyordu ve toplam 8 tane Indrik Mount dağıtıldı. Bir tanesi de Base Indrik Mount'tu, yani temel Indrik Mount'tu, onu morfluyorduk farklı versiyonlarına. Toplam 9 tane aslında ama bunların hepsini birden almak çok zordu. Yani gün kaçırmamak gerekiyordu vesaire vesaire. Her neyse, bu sene tek bir ödülün farklı versiyonları yerine 4 farklı ödül olacak her çeyrek için. Birazdan anlatacağım. Şimdi öncelikle Midyear Mayhem nedir? Bir PvP etkinliğidir. Double XP, Double XP'den kastım şey değil ama yanlış anlaşılma olmasın. Normal level'ımız iki katı olmuyor. Alliance Point, yani PvP yaptıkça gelen currency, para birimi iki kat geliyor. Artı oyuncuları öldürdükçe aldığımız normal XP iki kat geliyor. Yani o orada bir şey var sanıyorum. Yazıda da bu şekilde yazıyor ama tam emin olmadığım için bu şekilde anlattım. Her neyse, ne yapacağız Midyear Mayhem'de? Günlük görevleri yapmamız gerekiyor. Bir önce şurayı anlatayım. Ödül sistemi değişti dedim. Şurada gördüğümüz pet bu senenin anahtar, bu seneki festivallerin anahtar öğesi olacak. Ne yapacağız? Etkinliklerde bazen günde 2, bazen günde 3, etkinliğe göre değişecek. Midyear Mayhem boyunca günde 3 tane event ticket alabiliyoruz. Event ticket, bakın yine currency'de burada görebilirsiniz kaç tane varsa elinizde. Ve bunlarla buradan bir şeyler alıyoruz. Yani alacağımız ödülleri de buradan alacağız. Öncelikle bakın şurada şunlar çok önemli. Deadlands Flint, Rune Edge Striker, Rune Scribe Daedra Hide ve Smoldering Bloodgrass Tinder. Her neyse, bunlardan üçü bakın üzerine gelince yazıyor. Unstable Morpholith yazanlar.
Evet, bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi bu. Bu üçünü beşer ticket'la aldığımız zaman bu pet'i açabiliyoruz. Şimdi bu pet tıpkı geçen seneki Base Indrik gibi daha sonra başka bir şeye dönüştürebileceğimiz bir şey. Yani 15 event ticket'la 3 tane şeyi alarak şu 3 parçayı, bunu, bunu ve en alttakini, şu aradakini değil. Üçünü alarak 5 olanları bu pet'i açıyoruz ama sonra bunları aldıkça şuraya gelecek bunlar. U'ya bastım. Fragments'in altına geldim ve bakın burada Unstable Morpholith diye bir şey var. Üçünü açtığım zaman bu pet açılabilecek. Bir de Deadland Scorcher isimli bir şey var. Bu da Deadland Scorcher'da aslında bir skin. Bakın burada var. Hatta burada NPC'lerin yanında da iki tane karakterin üzerinde görebildiğimiz bir skin. Bunun içinde Event Merchant'a gittiğimiz zaman bakın bir tane de burada 10 event ticket'lık bir şey var. Bu sene dediğim gibi ilk çeyrekte anladığım kadarıyla 3 etkinlik olacak ve her birinden birer tane alabileceğiz. 10 tane event ticket da buraya gidecek. Ve Fragments'e döndüğüm zaman bakın 3 tane var. Her biri bir etkinlikte gelecek. Ama üzerine geldiğinizde yazdığı üzere Unstable Morpholith, yani bu pet'i de istiyor ve bu pet'i biz bu skin'e dönüştüreceğiz. Dolayısıyla o pet de kaybolacak. Çünkü geçen sene de bu şekilde işlemişti. Evet, görüntü kaldıkça birazcık daha düzeliyor. O yüzden bekledim gözükmesini. İkinci çeyrekte aynı şekilde bu pet'i bu sefer bir personality'ye, kişilik özelliğine dönüştürebileceğiz. Bu da işte oyuncunun yürüyüşünü, duruşunu, hareketlerini değiştirebilen bir şey. Üçüncü çeyrekte bir mount'a dönüştürebileceğiz. Dördüncü çeyrekte de bir eve dönüştürebileceğiz. Evet, ev. Bir pet'i bir eve dönüştürebileceğiz. Bu sene anladığım kadarıyla geçen seneye göre daha kolay gözüküyor bu pet'i alıp morflamak. Yani dolayısıyla pet de muhtemelen bizde kalacak ki gayet de sevimli gözüküyor. Her neyse, ayrıca başka ödüller de var. Bunlar da birazdan anlatacağım. Gidip günlük görevleri nerelerden alabileceğinizi. Onları yaptıkça kutulardan da düşebilecek şeyler bunlar.
Outfit style'lar var. Bunları birazdan başka bir yerden de göstereceğim. Bunları parça parça hem düşürebilirsiniz hem de buradan 5 ticket'la alabilirsiniz. Ayrıca marketten de satın alınabilir olacaklardır. İlk günlerde pahalıya satılırlar. Sonraki günlerde ucuzlarlar. Genelde böyle gider. Bir tane şöyle bir pet var. 5 event ticket'ı alınabiliyor. 1, 2, 3 versiyon. Her bir Alliance için farklı versiyonu var. Alırken dikkat edin. Yani çok önemli değil ama hoşunuza gideni de alabilirsiniz sonuçta. Fark etmiyor çok fazla. Bir tane şurada şöyle bir şey koymuşlar. Bu da geçmiş yıllarda olan şeyleri, verilen şeyleri, artık şu anda bu listede olmayan ama geçmiş yıllarda verilmiş olan şeyleri verdiğini belirtiyor. Ne olduğunu açıkçası hatırlamıyorum. O yüzden onu incelemem gerekirdi ama bakmadım. Peki şuraya bir dönelim önce. Bakın burada birçok şey de yazıyor aslında. Ben size sadece belki İngilizcesi olmayanlara birazcık yardımcı olmaya çalışacağım. Evet. Ne diyor? %100 buff Alliance War, Imperial City ve Battleground'larda kazandığınız Alliance pointlere artı oyunculardan öldürdüğünüz XP'ye geliyor diyor. Yeni şeyleri yazmış. Burada gösteriyor mu acaba? Hayır, göstermiyor. İki tane outfit style var. Burada gösterir diye umdum ama göstermiyormuş. Bir tanesi Ebon Steel Armor Outfit Style. Bir tanesi Second Legion Outfit Style. Second Legion Imperial City'deki bosslardan düşüyor. Evet, Ebon Steel de aynı şekilde. Yani her ikisinin de şeyleri Imperial City'deki bosslardan düşüyor. Buraya da geleceğim, anlatacağım. Aynı zamanda günlük görevleri yaptıkça, PvP'den puan topladıkça, biliyorsunuz puan topladıkça da mailinize bir şeyler geliyor. Onlardan gelen şeyler de işte bunlar olabiliyor. Transmute Crystals, Alchemy malzemesi, PvP malzemesi, motifler, Alliance motifleri dediği Ebonheart Pact, Aldmeri Dominion ve Daggerfall Covenant style'lar artı Akaviri style'lar. Yani 4 tane stilin motifleri düşebiliyor. Onların style itemleri düşebiliyor. Prismatic Runestone dediği Hakeijo isimli 3 özellikli enchantment malzemesi. Kitaplar düşebiliyor. Furniture'dır. Evinize koyabilirsiniz ve yeni olarak da yine bu gelmiş. Ebon Steel Armor da yeni. Yani şurada parçalarını görebilirsiniz ama parça parça taktığımızda üzerimizde gözüküyor mu? Mesela hep Ebon Steel'in hepsine bir şey yapalım.
Evet, bakın mesela hepsini tek tek yaptım ve tamamen Ebon Steel oldu. Hepsini tek tek Second Legion yapayım. Second Legion'da böyle oldu. Yani iki tane outfit var. Petler var. Skin açmanın yeni yolu var. Vesaire. Şimdi burası çok curcuna oldu. Şimdi size günlük görevleri anlatmak istiyorum. Bu arada Stonefalls'tayım. NA server'dayım. Şu an EU server kalabalık olabilir diye buraya geldim. <laughs> Ama bakın burası da hayli kalabalık. Birçok oyuncu buraya toplanmış. Ve bakın üzerinde burası Battleground şeylerinin olduğu yerdir. Üzerinde yeşil oklar görüyorsunuz. Yeşil oklar gördüğünüz her şey günlük görevdir zaten.
Alessia?
Hah.
Deeds? Her champion?
Bu da buraya getirilmiş. Güzel. Önce şunu bir şey yapalım. Mağazaya girdiğinizde, bu da gelmiş bu arada. Quest Starters'a gittiğinizde bakın burada bir Quest Starter var. Bunu her nerede olursanız olun E'ye basıp açtığınızda bakın Midyear Mayhem başlıyor ve bakın artık görev şeyi, çubuğu beni oraya yönlendiriyor. Bununla konuşuyorum.
Sacerdote Aloysia can sound a holy. He was the firebrand who led the fight for freedom against our brutal.
Tamam. Bir şey kullan dedi. Ha, şunu içiyorum. Yeniden buraya dönüyorum.
Oh, everyone's experience is but don't let getting out there and make.
Ve bana bu şeyi veriyor. Scroll'u veriyor.
Though Pelinal is seen.
İlk kutumu da verdi. Açalım bakalım ilk kutudan ne geliyor. Bakın 45 tel var stone. 3 tane şey alchemy malzemesi, repair kit geldi. Bu şeyde scroll'da bu tab'dadır. Çeşitli anlamına gelen bu tab'da. Bunu E'ye basıp okuyorum. Ve şu andan itibaren C'ye bastığımda bakın %100 Alliance Point şeyi gelmiş durumda. Şimdi Alliance Point, bu arada şeyim yokmuş Mundus Stone'um, onu fark ettim. O bir önceki yamada bazı karakterlerinki kayboldu. Benimki de öyle kaybolmuş. Şimdi peki bu günlük görevleri nasıl yapacağım? Buraya gelelim. 1. Yine Battleground yerinde bunu okuyorum. Eğer daha önce okumadıysam. Ve buradaki NPC'ler bana günlük görevleri veren, Battleground görevlerini veren NPC'ler.
Konuştum kendisiyle, bana Battleground tamamla dedi. Ondan sonraki görev de olabilir. İlk günlük görev bu da olabilir. Tam emin değilim. Çünkü bakın buna geldiğimde repeatable yazmıyor. Burasında repeatable yazardı. Bu ön görev gibi olabilir ama her neyse. Önce anlatalım. Sonra buradan alacağınız her şey repeatable'a dönüşüyor. Ya da onlardan da geliyor. P'ye bastım. Altta tıpkı dungeon'a girer gibi Battlegrounds'lar var. Burada random battleground diyebilirim. Solo random battleground. Eğer önceden 4 kişilik bir grup oluşturursam 4 kişi de olarak girebiliyorum. Artık böyle bir seçenek var. Solo veya 4 kişi girebiliyorsunuz. Solo deyip join dedim mi 4 kişilik Battleground oyunlarına girmiş oluyorum. Ya Battleground için yapmanız gereken bu. Şu 3 işaretten NPC'leri anlayabilirsiniz. Haritada nasıl gözüküyor? Tam olarak böyle gözüküyor. Bir de Cyrodiil ve Imperial City isimli haritalarımız var. Bakın burada yeni şeyler de açılmıştır. Mesela şu an çok da şey değiller. Ben nasıl yapıyorum onu da söyleyeyim. Mesela Ebonheart Pact gireceksem, karakterim Ebonheart Pact'se, şu anda bir Dark Elf karakterde olduğumdan dolayı şunu takip ediyorum. Mesela bu şimdi hemen yeni açıldığı için hepsi birbirine yakındır ama bazen bunlar ayrışıyor zaman içerisinde. İşte kırmızının hakim olduğu yerde ben daha kolay hareket ederim. Oradaki gruplarla daha çok puan toplarım. Ha diğerleri rekabet için girebilirsiniz. İşte guildiniz o şekilde giriyordur, girebilirsiniz. Ama avantajlı olmasını, rahat olmasını isterseniz kırmızının veya işte kendi alliance'ınız hangisi ise hakim olduğu yere girmenizi öneririm. Enter campaign diyorum. E'ye bastım. Birazdan bana diyecek ki hadi gel gidelim. Evet, geldi. F'ye bastım. Cyrodiil'e ilk kez geldiğinizde, ki bu karakterimle ilk kez gelmişim galiba. Şu kalın işaretli NPC'ler size buranın başlangıç görevini verirler. Cyrodiil'de Way Shrine'lar bunlardır. Yani geçiş yerleri, Transitus Shrine. Sanıyorum diğer tarafta günlük görevler.
It's your skin.
Şimdi bana diyor ki ya bu görevleri yap ya da git şeyle konuş diyor, ben hazırım diye.
Maces, swords, axes.
Whatever happened to bludgeoning someone to
Bakın üzerine geldiği zaman yazıyor. Grand Warlord bilmem ne ile konuş. Eğitimi geçmek için. Konuştum.
Are you much need?
Ve eğitimi geçtim. Yani artık günlük görevler açıldı. Bakın üzerinde yeşil ekran, yeşil oklar çıktı. Bir tane buradan alıyorum. Şurada tabelalar var.
Whatever happened to bludgeoning someone to death with a wheel of cheese?
Buralardan alıyorum. Bunların hepsi birer günlük görev. Şu an hepsini aldım. Tabii ki haritadaki şeylerle ilgilidir. Tek başına yapılabilecek en kolayı scout görevidir. J'ye bastım, M'ye bastım. Haritanın neresinde acaba? Bakın şurasında. Ben neredeyim? T burada. Gidebileceğim en yakın yer neresi? Sanıyorum şurası. Buradan ya da şuradan şuraya koşturmam lazım. Ama ve lakin ben genelde buradaki şeyleri bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum. Zone chat'i takip edin. Burada mesela buraya LFG yazarsanız, eğer bir grup oluşturulmuşsa LFG, Looking for Group, size anında eklerler. Hatta add-on'lar var. Direkt LFG yazdım mı ekliyorlar vesaire vesaire. Eğer büyük gruplara eklenirseniz onların yaptığı şeylerle hem bir yandan günlük görevlerinizi yaparsınız hem de iyi sayıda Alliance Point kazanabilirsiniz. Yani büyük gruplar ne yapıyor? Büyük, büyük gruptan kastım bu kaleleri fethediyorlar. Bu materyallerin olduğu yerleri ele geçirmeye çalışıyorlar. Bir diğer oyuncularla savaşıyorlar. Yani böyle şeyler. Ama diyelim ki o kaos sizi birazcık ürkütüyor. Biraz o kaosun içine girmek istemiyorsunuz. Şimdi ben haritaya baktığım zaman şu 3 tane yer özellikle söyleyeceğim. Bruma, şurası Vlas Tarus ve bir de Cropsword. Bu 3 yerde yine günlük görevler var. Ve çok çok daha kolay yapılabilecek günlük görevler. Şimdi örnek olarak Cropsword'a gittim. Tabi artık burada ne kadar kendi alanınız içinde bile gözükse diğer oyuncular olabilir. Bunlara dikkat etmenizi öneririm. Şu an ben kör kütük gidiyorum light armor'umla. Bakın Cropsword'a geldim. Haritanın burasındayım. Şu şehir işareti olan yer. Bir iki tane daha küçük yer olması lazım ama şu Harlun's Outpost falan olabilir. Oralarda da vardı günlük görevler. Toplam 5 yer olabilir, emin değilim. Şimdi burada bir bu NPC.
Bir de buranın içinde NPC var. Bundan iki tane günlük görev aldım. Şimdi haritaya baktığım zaman dediğim gibi bu üç yeri özellikle öneriyorum. Tek başınaysanız, kolay görev yapmak istiyorsanız, Alliance'ınızın baskın olduğu haritaya gidip bu küçük şehirlerde 2 NPC'den toplam 9 günlük görev alabilirsiniz. Her birinden, yani her bu küçük şehirlerde, yerleşkelerde 9 tane günlük görev vardır. Biri 5 tane verir, biri 4 tane verir. Ve bunları yarım saat 45 dakika içerisinde hızlı hızlı yapabilirsiniz. İşte çevreden bir yere gönderir, işte der ki git şuradan bir şey topla, şuradan şunları öldür gibi basit görevlerdir. Ve 9 günlük görevle 9 tane kutu açıp gayet faydalı bir şekilde kullanabilirsiniz. İlkini yaptığınızda da her gün, evet bu şeyi unutmayayım. İlk yaptığınız, tamamladığınız günlük görev sonucunda bu ticket'ı alırsınız. İki tanesini Cyrodiil veya Battleground'dan alırsınız. Bir tanesi de Imperial City'den alırsınız. Şimdi bir de Imperial City'ye gidelim. Bir de orayı anlatayım. Yani burada en kolay bu şekilde yaparsınız ama büyük gruplara katılır ve diğer görevleri yaparsanız kale fethetme gibi daha fazla Alliance Point kazanırsınız. Bunu da belirtelim. Şimdi buranın içindeyken de yapabiliyorum. Yine L'ye basıyorum. Imperial City, No CP veya fark etmez hangisi. Mesela şu an burada bakıyorum Ebonheart pek kalabalık gözüküyor. Ama belli olmaz orası. Çok da kalabalığa girmeyeyim diyorsanız yine bu alttakilere de zıplayabilirsiniz. E'ye bastım. Hemen de çıktı. F'e bastım. Evet, Imperial City'de de yine buranın bir başlangıç görevi var. Bunu ister alın ister almayın, o size kalmış. Imperial City'de böyle bir yere geliyorsunuz ve şu işareti arayacaksınız aslında ilk önce base'inizde. Bakın burası şu merdivenlerin olduğu yerler. Günlük şöyle göstereyim, haritadan göstereyim. Bakın Imperial City 6 tane district'ten oluşur. 6 tane bölme. Elven Gardens, Nobles, Memorial, Arena, Arboretum ve Temple. Bu her birine ilk çıktığınızda bir günlük görev veren kişiyle karşılaşırsınız. Ben iki tane almışım daha önceden. Şu Elven Gardens'a çıkayım örnek olarak.
Bakın buraya çıktığım gibi hemen yeşil oku gördüm.
Ready to cause some look.
Ve buradan da günlük görevimi aldım. Yani Imperial City'de de yapacağınız şey bu. Yalnız Imperial City'de dikkat edin. Bu aşağı bir kez indikten sonra tekrar yukarı çıkmak birazcık sıkıntı. Yukarı çıkamıyorsunuz zaten ölmeden. Sadece bir tane şey var alınabilen, onunla geri çıkabilirsiniz. Onu da Telvar satıcılarından alıyorsunuz. Eğer merak ediyorsanız inceleyebilirsiniz. Aşağıdaki base'de yer alırlar. Mesela Imperial City'de de bu bölümleri aynı zamanda ele geçirmeye çalışıyorsunuz ama günlük görevleriniz bakın şu an bu okların gösterdiği şeyler. 6 tane günlük görevde Imperial City'de vardır. Evet. Evet, Midyear Mayhem ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım düzgün anlatabilmişimdir. Şu kısmı tekrarlayayım. 2 tane Cyrodiil ya da Battleground'dan alabiliyorsunuz Event Ticket. Bir tane Imperial City'deki günlük görevlerden alabiliyorsunuz. Bunları yine de çok kolay yapabilirsiniz. Gözünüz korkmasın. Şuna dikkat edin. Event Ticket'ınız 12'yi geçtiği zaman, yani 12 olduğu zaman üstüne ticket alamıyorsunuz. Mesela 11 iken ikilik bir görev yaptınız. Bir ticket gelir, ikincisi gelmez. Ve aynı gün içinde tekrar yapsanız yine de gelmez. O yüzden bunun 12 olmadan harcamanız gerekiyor. Buna dikkat edin sadece. Evet, anlatacaklarımı anlattım sanıyorum. Herkes umarım en güzel şekilde faydalanır. Şimdiden güzel bir etkinlik dilerim. Görüşmek üzere.